Enter the inner void. Level up'a geldik. Observe her in more detail to learn more about her. Pekala. You can see daughter's stats, traits, skills. Unlock olurlar yeni level'larla ve memory'lerle. Mother'ın memory'si hepimize dağıldı anladığım kadarıyla. Open the Traits Lab tab. Earn a new trait reflecting what she has experienced. Traits cannot be removed or changed, even in death. Hmm, aynı karakterler geri geliyorlar ama ve aynı şekilde geliyorlar. Hmm. Trait aldı diyor. Öyle mi? Skill de alacak. Bir de yeni trait geldi. O kendiliğinden geldi. Aggressive. Damage artı elli. From her first steps she has led to fight against evil. Evil. Artı elli damage kazandı. Belle. Peki. Statlarda bir şey değişmedi herhalde. Yeni bir skill. Şimdi benim neler vardı? Bir tane direct attack ki onun damage'ı bayağı arttı. yedi yüz altmış dörde çıktı. Buraya memory koyamıyorum. Bir de bu iki kareli onlar nerede yazıyor? İki kare olduğu burada görünmüyor. Tile. O mu demek tile? Enemy ay tile. Hangi tile'lara vurduğumu göremiyorum ama. Ama galiba iki kare arka arkaya vuruyor. Belki tile o demektir. Memory yok. Peki. New skill. Each time you unlock a new skill, you have to choose between two different abilities. Pekala. Lightning Stance, Strike, Immovable Stance. React to enemy finishing movement. Çok güzel. Deal five tiles. Dash five tiles to yani charge. Ha. Charge ve gelene vururum. İkisi de güzel ama bu bir Blade Master. Charge'ı et- edecek olan kişi bu mu gerçekten yani? Bu tabii canım. Ne yapabiliyor? Bir strike yapıyor. İki karelik bir atak yapabiliyor. Bir de charge edebiliyor. Constance gelip tanklıyor. Bu da flank'ten charge ediyor. Beş kare öteden. Yani damage dealer'ımızın, melee D P S'imizin birini öldürüp sonra beş kare bir kare on A P mi harcıyordu? beş kare gidip bir de atak etmesi otuz A P ile, bu çok büyük bir action şey tabi. Stance de zaten şeymiş, hit point vererek yapılan bir guardmış. Ben abi charge alacağım. Lightning Strike. otuz action'la hem gidip hem vuruyorum bir kere. O önemli. Slash, Delayed Area Attack ve charge'ı var. Bir de artı elli damage geldi. O zaten ne güzeldir. Pekala Belle. Tebrik ederim kızım. Constance.
Ama bu da var ama bu kızın diğeri bana vur. Meselesi önemli bu kızın. Ama hatırlayalım. üç tane vurması var. Lunge tak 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 diye üç, iki yüz yirmi iki vurabiliyor. Spear ile ya da shield'la vurup adama biraz stun edip stun edip de çok iyi. O arada Belle gelip charge edebilir. Ne var yeni skill? Evet, trait geldi mi sana, bir dakika? Gelmedi. Öbür kıza trait geldi. Blacksmith Grace Shield Bash. Increase armor by yüz seksen for, for forty initiative and moves up to on beş initiative. Her atak yediğinde armorunu arttırıyor ve inisiyatifde öne geliyor. Hmm. Bu hit point yakarak oluyor. Shield'la vurdum, push ettim. Birbirlerine push edip damage vurdum ayrıca. Hmm. Ama diğeri daha tanky. Bunlar random mı geliyor acaba? Yani bu her level up'ta bunlar random geliyorsa gerçekten bayağı bayağı çeşitli karakterler yani. Push muş istemedim ya. Şuradan hit point damage yiyorum ama gerçekten sıkıştığım bir yerde Blacksmith Grace açarım herhalde ya. İyi tanklama ability'si. Hit point yakıp iyi tanklayacağım. Sevgili Constance. Tamam. Joy. Sana trait geldi mi? Sana da gelmedi değil mi? Allah. Şıkt. Bazı karizmalar, bir şeyler. Peki sana da yeni bir şey. Remembrances Codex. Ne skill? Senin neydi? Bir tane shot'ın var. Bir de bu Intercepting Round'un o e, Overwatch'un ama şeyle yapılıyordu. Kendine damage vurarak Overwatch'a geçebiliyorsun. Başka ne var? Hmm. Deals up to iki yüz yirmi altı damage to an enemy in range taking damage from an ally.
Yani stance bu herhalde. Mi? Otomatik mi çalışıyor? Her seferinde çalışmıyordur herhalde. Shadow Round'u açıyor. Bizden biri vurunca bu da ona ateş ediyor yedi range'den. Bunu alıp kendine sürekli damage vuran, düşmanlar oynadıkça da biz düşmanlara vurdukça da etrafa ateş eden bir kız yapılabilir. Kendine çok sık damage vurur ve bir süre sonra kısa zamanda gider. Nasıl çalışıyormuş görelim şunu bir daha. Evet. Ne yapıyor? Shadow Round reaction'ını açtı. Sonra Ally'ı vurdu. Ally'ı vurunca o da ona ateş etti. Tamam. O bir stance. Bir stance'e geçiyor. Reaction dediği şey. Bir reaction. Peki. Wrathful Rain. Enemy empty tile'a A O E damage. Then move to an empty. Deal up to üç yüz yirmi altı A O E damage. Then move to an empty tile. Bu ne demek ya? Görelim bakalım nasıl çalışıyormuş. Şu. Şunu bana göster. Oh. A O E damage. İkisine birden. Bulunduğum noktada A O E vurup bir yere kaçıyorum. Ha, güzel bir ability bu ya. Güzel bir ability bu. Action point ile yapılıyor. Kaçmaya yarıyor. Güzel mi gerçekten? A O E vurmak iyi tabi ama ama bir tane kendime vurum, damage vurduğum şeyim var. Çünkü o kadar oyunu bilmeden vurduklarımıza sen de vur. Emin olamadım. Bize saldıranlara ateş et var elimizde madem. Bizim saldırdıklarımıza ateş et. İki tane stance istemiyorum. Herhalde. Hangi stance'e geçeceğim? Yani sonuçta ikisini aynı anda geçemem diye tahmin ediyorum. O yüzden area damage'ı alacağım. İki stance'ı aynı anda herhalde geçemiyorumdur. Area damage vurup oradan sekip gitmece kazandım. Rege- Regenerate Sacrifice. Pekala. Beyaz saçlı kızlar. Sizlerin giysileriniz birbirinize çok benziyor. Bu kızınki güzel de. Constance, ben seni bir customize edip şu, ha, bunu ya da bu. Beyaz giy bari de. Bu kız yarı çıplak mı olabiliyordu? Böyle birazcık. E tamam. Şöyle göbeği açık olmayan kadın hero olmaz deyip oyunun bütün ruhunu Allah bula tabancalarını değiştirelim.
Hmm. Bunlarla atsın bu. Ben bunları beğendim. Bu ne değiştiriyor ya? Gerçekten oyunun artwork'ü bayağı kendini ciddiye alıyor. Sen kızım ne giyebiliyorsun? Kostüm designer işi ciddiye almış yani. Gözleri mi değişiyor? Gözleri değişiyor, evet. Sen böyle kara gözlü bir şey ol. Bu da eşarpın mı değişiyor? Saçı en önemli abi. Kadınlık, kadıncılık oynuyoruz burada. Şimdi bu saç güzelmiş, kısa. Allah be. Bence bu saç çok güzel oldu bu kıza. Bir dakika yalnız, saç çok önemli arkadaşlar. En önemli şey saç. Şöyle bir yandan görelim. Oo, bu güzelmiş. Elf Dragon Prince'lere benziyor. Bu daha da güzelmiş. Oo, yanarlı dönerli. Şu saçın animasyonunu çok merak ettim. Tamam. Bu olsun. Constance, şimdi Joy böyle. Ben Constance'ın böyle o kısa kısa saçlı. O demek ki kısa saç hoşuma gitmişti benim. Nasıl kasılmış saçlara. Yakışır. Buydu galiba. Heh. Constance da bu olsun. Böyle kızımız var. Ateş edip herkesi öldürüyor. Constance var. Ve Belle de böyle birisi. Önemli. Önemli. Şimdi level'larımızı atladık. Charge geldi. Constance'a şey geldi. Ne aldık Constance'a? Ha, bana atak geldikçe armorum artsın. Tanklamacı aldık. Joy'a da area damage vurup paldır, paldır küldür kaçmaca aldık. Tamam. Next. Cemetery yok abi, yok.
Remember their courage.
When a daughter dies, she ends in the cemetery. You can resurrect the daughter using resurrection tokens. Any memories the daughter has equipped are lost on death. Ha. Ara sıra gelecek ve onları resurrect edebilirsin ama memory'ler gider diyor. Şu anda burada kimse yok. Birthing pool neydi? Buradan yeni
Give life to our daughters.
iki yüz yeni kız yaratmak lazım mı acaba? Bilemiyorum tabii şu anda. Tutorial elimi tamamen bıraktı mı bırakmadı mı onu da bilemiyorum ama.
Ha, burada ne nedir? The Red Mother var. We have exchanged our realities, my dear friend. My body is gone, but my spirit follows you. Sen geldin benim yerime diyor. Chosen One of Suffering'i durduracağız. Sever the link that unties them, that unites them. I offer you my memories, shape our daughters and send them to stop suffering before it is too late. Red Mother, bu yeni hali. Mother, I have lost, I have lived for hundreds of years and I have lost the taste of life during this immortal journey. Bıktım artık yaşamaktan diyor. My only goal was to protect the veil, no matter the cost. Did all this pain and suffering lead me to this fate moment? Was failure inevitable? My dear friend, we have gone through so much sorrow. Can you even remember my name? Through that I will guide you. Bıktım artık, bıktım diyor Mother dövüşmekten. Blade Master. Powerful agile sword fighter. She's quick and deadly but also more fragile. Ha, bu biraz damage çok yemesin diyor. Tamam. The veil must be protected by any means. Shield bearer has more defense than her sisters and is capable of controlling most enemies. Protect your companions. Consider their lives above yours. Hmm. Yaralarınla gurur duy. Seni dövecekler diyor. Your body protects the soul. Pekala. Soul Slinger can attack at range and has skills that help her sisters. Nothing counts as much as blood. May each bullet be sanctified with the blood of your enemies. Aim between the eyes. Pekala. Plague Doctor attacks with melee attacks will focus the closest targets. Peki. If two daughters are the same distance, it will focus the one with less hit points. Tamam. Day after day they inspected the streets, observed the sick and drew blood, wearing their beaked masks. Each visit by these cruel volatiles added a new chapter to my suffering. Bir de hikayeyi anlamamız lazım. Bir child konuşuyor. I have now remodeled them in my own way. Ne oldu abi? Plague Guard ne? The Plague Guard is heavily reinforced. Bu şey olan herif, evet. En yakına gider. Yaralıya gider. Karantina ilan edilmiş. Şehir kapatılmış. Peki aslında kendilerini, kendilerini benimle aynı yere kapatmış oldular diyor. Guarded by watchers that mistook madness for virtue. The child anlatıyor bize. Plague Butcher will focus the closest target, preferring a daughter already engaged in a fight. Ha, bu şey. Bu flanklemeye çalışıyor.
There were so many corpses, the river itself was teeming with floating bodies. It took a few charitable souls to butcher the disgusting and purulent flesh. Did their depravity come from this ungrateful task? Or did I just flesh out what was lying deep in their hearts? Peki. Ee, Doctor dediği basic plague adamı. Guard dediği tank. Butcher flanklemeye çalışanı. Therapist de shooter'ları. Ranged combat opponent. It will use a delayed shot that does significant damage. Yaklaşandan kaçar diyor. It aims for the daughter furthest away on the timeline. It aims for the daughter. Ha. Önemli bilgiler. <clears throat> En son oynayacak kızı hedefler diyor. Allah Allah. Bu ilginç bir noktaymış. Serumlar, decoctions filled my body like a morbid cornucopia. Kelimeler. Each injection became more painful, a violent burn scorching my skin and flesh. Now that my executioners have joined my legions, I sneer quietly in the shadows. Maybe all this suffering was necessary. Evet. Scavenger. Ha, bir de bunlar var. Bunlar kim? Swift and attacks in packs. The first scavenger to spawn will aim for the furthest daughter. And all other scavengers will aim for this target until there are no scavengers left on the map. Furthest dediği yine initiative de furthest herhalde. Herhalde. Ya da çıktığı yere en uzakta olan mı? I could hear them again and again. It never stopped. Whenever I closed my eyes, they were there, nibbling my bones, slicing into my marrow. Like a macabre feast. Bunlar ne oluyor abi? Bu setting'e ne olmuş? Ateş, ateşten mi delirdim? I saw... However, every time, every time I woke up, I saw monstrous footprints in the white clay. Bu çocuk kafayı sıyırtmış. Bir anneyle baba çocuğu delirtmişler. Sonra da çocuğun veraseti, vesayeti için birbirlerine girmişler ama çocuk da evi darmadağın ediyor bu arada gibi bir durum. Ben öyle aldım. Memories of the Mother. Recalling memories by slaying enemies will unlock a chapter. Çok ilginç ya oyunun. İlginç. Henüz anlamadım. Anlamadığım için de aslında hala anlamadığım için de biraz beni rahatsız etmeye başladı şey. Anlattığı şeyi anlatmıyor olması. Ne oluyoru hiç anlamadık ama memories bilmem ne birazcık da şey var. Oyun onu da istiyor galiba. Ne olduğunu hemen anlamanı beklemiyor zaten. Tekrar tekrar başlayacaksın ve her seferinde daha iyi anlayacaksın diyor. Bu tür oyunlar var. Ne o? Crying Suns böyle bir oyundu. Oyuna her yeni başladığında hikayeyi daha iyi anlayacaksın oyunu. İlginç bir anlatım tarzı tabii. Events.
Hiçbir şey demedi eventle ilgili. Pekala. Remembrances.
Remember.
Remember dedi. Remembrances give you access to bonuses that last through whole recollection. Through the whole recollection. A remembrance remains unlocked once it is unlocked. Even if you start a recollection. Hmm. <clears throat> Bunlar oyundan oyuna, run'dan run'a taşıyacağımız şeyler. Unlocking a remembrance doesn't activate it automatically. You must use shards to activate it. You earn shards every time you complete a mission, but your pool of shards is limited to those you had at the start of the recollection. Ha, bu run'a başladığında kaç taneyle başladıysan bütün run boyunca maksimum o kadar shard tutabiliyorsun. Ne demek o ya? O zaman hiçbir zaman artmaz ki. He. Topladığın shardlar yeni recollection'da açılıyor sana. Run'a başladığında anladım. Kaç shardla başlıyorsan bu run'da o shardları kullan. Oynadığın run'da kullandığın shardları bir dahaki run'da kullanacaksın. Ee, bayağı ciddi ciddi tekrar tekrar oynamamızı istiyor. Damaged left eyeball. Sol göz. Start a run with two memories. Bu, bu bir ne? Remembrance. Ya remembrance ile memory arasında çok benzer kelimeler. Artık yani hani sanatlı yapacağız derken birazcık bulamaça döndürmüşler gibi hissediyorum. Torn from its socket, this eyeball stares infinitely into nothingness. Surround the pupil. Carcur carcur. Start a run with two. Çok sanatlı, evet. Fazla sanatlı Ali'cim. Yani sanatını hemen toparlayamazsa ne dediği anlaşılmaz hale gelecek. Bu da sanatın bir parçası tabii aslında. Sanat denilen şeyin bir parçası. Hemen anlaşılmak çok hoş bir şey değil sanatçı için ama bu sanatçı bizi biraz şey yaptı. Boşlukta bıraktı. Beni beni anlamaya çalışmak zorundasın gibi bir tavırda. Talepkar bir sanatlı. Sanat sanat için mi, sanat mösyö için midir? Mösyö sanat için de olabilir. Üç seçenek. Orada üç seçeneğimiz var. Şimdi ben bunu activate edersem yeni run'da iki memory'm olacak. Memory ne? Memory skill gibi şeyler. Memory'ler. Ama basar basmaz yeni run'a mı başlayacağım? Ha, already unlocked diyor zaten. Activate etmemi istiyor. Activate edersem iki tane memory'm olacak diyor. Can learn a new skill in the inner void. Kim o ya? Ne ya o? Nereden görüyorsun şimdi mesela? Ben niye görmüyorum yeni skill'i olduğunu?
Hani nerede yeni skill? Aldım skill'leri. Skill'leri aldım. Ya burada sort mort dediğine göre bayağı çok daughter çıkacak burada yani. Bacılarımız çoğalacak gibi görünüyor. Skill yok ablacığım. Yeni bir skill yok ablacığım. Sen yalan söylüyorsun bana. Hala söylüyor musun o yalanı? Bilemedim. You can start a new recollection at any time. This gives you more shards with which activate remembrances. Yok be abi, atak edelim bir sinapse ya. Nasılsa bir yerde gidemez olacaksın diyorsun. Impossible difficulty var. Bir de hard hunt var. Skill'i hatıralarına denk mi? İşte bilemiyorum. yirmi beş shard, yüz yirmi beş X P, iki yüz vitae. bir tire üç kişiyle gidiliyor. Zaten gideriz. Impossible'a gideceğim ama hard'a gideyim bence ben. Impossible ne abi? Amfiteyatroya gideceğiz. Herkesi öldüreceğiz. Klostrofobik bir open'lısı var. Curse Therapist ve Scavenger. Scavenger o uçuş, uçuşkanlar. Curse Therapist hangisiydi? Curse Therapist hangisiydi? Şey olan mı? Kalkanlı olan mıydı? Nereden giriliyordu buradan şeye? Kodekse giremiyorum değil mi? Buradan mı giriyordum kodekse? Curse Therapist hangisi abi? Ha, normal basic atak eden adam. Tamam. Plague'ler, Close Combat'çı, Curse'ler, Shooter gibi görünüyor. Scavenger'lar ve Curse Therapist'ler var diyorsun. Yani çıkıp çıkıp atak edecekler. Bir de Scavenger'lar her yerden üşüşüp tepemize gelecek. Buna göre bir şey değiştirecek bir build'ımız yok zaten. Çünkü o kadar adamımız yok. Ama oyun bilgi veriyor. Bakalım. Şimdi aynı tabii. Belle, Jung, Constance, Joy. Çoktus. Kızım hard bir mission'a gidiyorsunuz. Hunt all creatures. Tabancalı adamlar, bir de uçan küçük bebekler var. Artık ruh hastası gibi döversiniz. Ben bir mola vereyim, geleyim şu mission'ı oynayayım.